Sevgili Serpceyemek misafirleri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcan musakka yapalım. Bunun için bir kilo patlıcana ihtiyacımız var. iki üç saat önce e, tuzlu suda patlıcanlarımızı bekletelim. Çok yağ çekmesin, kara suyu çıksın. Eğer bunları yapmazsak patlıcanımız acı olur yemeğimiz. Ayrıca kara kara olur. Ayrıca şıkır şıkır yağ çeker, midenizi bulandırır. Hiç yapamazsanız bir saat dinlendirin. Sonra bir kağıt havluya alalım. Fazla suyunu sıktıralım. Su çektiği için zaten aşırı derecede yağ çekmeyecek. Tenceremize, kızartma tenceremize e, yağımızı alalım. Çok güzel kızdıralım. Kızgın yağ patlıcanlarımızı iki üç posta şeklinde kızartalım. E, yemek yapacağımız tencereye aktaralım kızaran patlıcanlarımızı. Dilerseniz yani yanına bir patates ya da iki patates de şöyle elma e, kalın dilim şeklinde yapıp en alta onu dizebilirsiniz. Ben tercih etmiyorum. Öyle de güzel olabilir. Evet, kızaran patlıcanlarımızı toplayalım. Son postayı da topladık. Tenceremizi aldık. Şimdi birkaç diş sarımsak ister ezin, ister doğrayın, ister böyle benim gibi bütün bütün atın. İlk önce onların şöyle bir kokusu çıksın. Ardından yemeklik doğradığımız bir tane soğanımızı tuz atarak güzelce kavuralım. Diri diri kalmasın, böyle erimiş gibi. Bazen biraz diri bırakırlar ya soğanı, yemeğin bütün püf noktasını alır götürür. Güzelce kavrulduktan sonra şöyle yüz gram kadar kıymamız var. Onu da ilave edelim. Güzelce kavuralım soğanımızla birlikte. Mevsimine göre ben melemenlik kullandım. Baharın ilk zamanları çünkü domates tam lezzetli olmuyor. Hazır melemenliğim de vardı. Melemenlik kullandım. Biraz karabiberimizi, pul biberimizi atalım. Yine devam edelim kavurmaya. Eğer sizin yoksa bunun arkasından beş altı tane sivri biber doğrayıp onu da şöyle bir kavurup ardından irice bir domates, küçükse iki domates yapabilirsiniz. Ben melemenli kullandım dediğim gibi. Bu şekilde de kısık ateşte biraz birbirine geçmesini bekleyelim. Birazcık şöyle tam dolu değil de biraz salça ilave edelim. Rengi güzel yerine gelsin. Evet. Şimdi biraz kaynatalım. Evet. Harcımız harika oldu. Bazıları sos der, bazıları harç der. Ben harç diyorum. Ee, ve şimdi kızarttığımız patlıcanların üzerine şöyle güzelce serelim. Çok karıştırmamıza gerek yok. Şöyle üzerine serelim sadece. Ee, kavurduk. E, harcımızı hazırladığımız hem tavamızı temizleyelim hem de sıcak suyumuzdan onu aktaralım. Çok fazla su kaldırmaz patlıcan. Dikkat edelim, fazla koymayalım. on beş yirmi dakika şöyle lezzeti birbirine geçsin diye tıkırdatalım sadece. Ağzının altını kapatalım sonra. Harika, yanına bir pilav, bir cacıkla patlıcan severler için şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum.